İşte Kayseri varoşlarından bir manzara daha. Saat daha öğle 12 iken arkadaşlar dünya ile bağlantılarını koparmış.
Şimdi
Arkadaşların derdi ne? Kasası ne? Şunlara bir bakar mısın? Biraz yakın plan alıyorum. Adı Muharrem, soyadı Polatdemir. 23 yaşında.
Kütahya Üniversitesi'nde okuyor.
Adı Yaşar, soyadı Ambar. 24 yaşında. Adı Halit, soyadı Enkay. 19 yaşında. Adı Mehrali, soyadı Duman. Daha 20 yaşında. Bu arkadaşların derdi ne ki bu kadar içiyorlar acaba? Saat daha öğleyi geçmemiş. Ayılır gibi sanki bir iki tanesi.
Evet, ne kadar sarhoşlarsa ayılamıyorlar.
Müstehcen görüntüler olmasın, keselim istiyorsan.
Ama